Arkadaşlar, tak çalıştır hazır tesisat, ikili marin tuş, U S B, bagaj ve sis açma, orijinal soketli set, tak çalıştır. U S B'miz Type C'li ve normal U S B'li olmak üzere çift çıkışlıdır. İçerisinde bagaj açma teli hazır gelmektedir. Kendi motorunuzun, kendi ustanız olun. Nasıl takacağınızla ilgili tüm detayları videoda anlattım. Haydi buyurun. Evet arkadaşlar, şimdi sıra geldi montaja. Bize lazım olan malzemeler beş alyan, küçük bir alyan, plastik trim sökme aparatı. Motorun sol tarafında işimiz var. Bu kapağın içinde. Buraya ulaşmak için ilk başta beş alyanı söküyoruz. Daha sonra bu kapak sürgülü, tırnakları kırmadan şöyle öne ve aşağı. Aşağı yapmamın sebebi şuradaki tırnağı kırmamak. Öne yapmamın sebebi buranın sürgülü olması. Bu parçayı aldık. Daha sonra bir, iki, üç, dört tane beş alyanı alıyoruz. bir, iki, üç, dört tane klipsi söküyoruz. Klipsleri sökmek için ben hızlı olsun diye daha önceden söktüm. Şöyle ortasına bastırıyorum. Sonra çekiyorum. Klips çıkıyor. Takmak için bu ittirdiğim şeyi geri eski konumuna alıyorum. Yerleştiriyorum ve ortasındaki kilide basıyorum. Bu şekilde bunu da çıkardıktan sonra, söktükten sonra bu parçayı da alıyoruz. Kırmızının güzelliği. iki bin yirmi ikide bu renk. Yani o yüzden, sırf bu yüzden iki bin yirmi iki aldığımı söylemiştim. Daha sonra burada bir tane klips var. Göbeğine bastırıp çıkarıyoruz. Şöyle yapalım. Burada bir tane beş alyan var. Onu söküyoruz. Şu çıtayı sökeceğiz. Bunu sökmek için burada bir tane klips var. Onu çıkarıyoruz. Sonra bu böyle salıyor. Sonra bu parçayı şöyle çekiyoruz. Bununla böyle bu şekilde çekiyoruz. Ben daha önceden söktüğüm için hemen çıkıverdi. Bunun altında da şurada bir tane beş alyanımız var. Onu söküyoruz. Daha sonra şuradan çekiyoruz. Bakın şu parça buradaki lastiklere geçiyor. Aynı zamanda aşağıda da var. Burayı bu şekilde açıyoruz. Sinyalin yanındaki beş alyanı söküyoruz. Buradaki tırnaktan ve farın köşesindeki tırnaktan bunu kurtarıyoruz. Bakın şurada tırnak.
Bunu çıkarırken şu iki tane sinyal soketini de buradan kurtarıyoruz ve parçamız çıktı. Grenajlar bu şekilde. Motorun sol tarafına ulaştık. Aksesuar soketimiz bu. Ben böyle daha önceden çıkardım. Tam olarak bu. Yani konumu da siz motoru sıfır açıyorsanız göstereyim. Bu şekilde duruyor. Ee, buraya U S B bagaj açma takacağız. Marin tuşlarını takacağız. Orijinal sokete takıp çalıştıracağız. Herhangi bir tesisata müdahalede bulunmayacağız. Sökme işlemi bu şekildeydi. Şimdi montaja geçelim arkadaşlar. Evet, hazırsanız başlayalım. Hazır tesisatımız tak çalıştır, orijinal soketli, ikili marin tuş, U S B, bagaj açma, sis farı açma seti. Bu şekilde sizlere geliyor. İçinde bagaj açma teli de var. Bu tarafı açtıktan sonra hemen montaja başlayalım. Tesisatımız tel ve cırt kelepçeler. Şimdi ön hazırlık olarak U S B'yi takacağımız yer şurada. Bagajın içerisinde hazırda bulunan yeri elimde görmüş olduğunuz piramit matkap ucuyla genişletiyorum. Zaten delik olan bir yer, hafif genişletiyorum. Sis farlarınız var ise daha önceden kelepçesini takıp sıkıp kablolarını buraya getirdiğinizi varsayıyorum. Bunları çekmeme gerek yok. Civatalı parça takıp buradan kabloyu geçirip yolunu da göstereyim. Demirin <clears throat> arkasından, şasenin arasından karşıya, oradan bu tarafa. İki sis farının da bu tarafta kablolarını toplayın. Daha sonra bizim hazır tesisatın montajına geçebilirsiniz. İlk etapta tuşların şöyle, motorumuz otomatik ise burada iyi duruyor. Bu şekilde. Diğer videolarımdan biliyorsunuz. Bunu buraya Dyson silikonla ya da sıcak silikonla yapıştırabilirsiniz. Evet. Buradan tersten geliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Buradan maşanın içine geçiyorsunuz.
Kablodan tutup çekin. Daha sonra buradan şuradan boşluğunu ayarlayacağız. Yani geçtiğimiz yer şurası. Sonra buradan U S B'nin üstünde kırmızı olan artı, diğeri eksi. Bunu bilerek önce bunu söküyoruz. Sonra buradaki somunu gevşetiyoruz. U S B'yi buradan takıyoruz. Arkadan somununu sıkıyoruz. Daha sonra az önce söktüğümüz kabloları artı eksiye dikkat ederek yerine takıyoruz. U S B hazır. Bagaj açma motoru burada. Sis farı çıkışı burada. Orijinal soketimiz burada. Orijinal soketimizi artık yerine takabiliriz. Bakın şimdi klik diye ses gelecek zaten. Evet. Taktım. Yerine yerleştiriyorum. O da tamam. Şimdi bagaj açma motoruna geldik. Bagaj açma motorunun şurasından ve şurasından iki tane klips, bu şekilde uzun klipsler geçiriyorum. Daha sonra burada bulunan röleyi yukarı çekip aşağı salıyorum. Buranın boşluğu bana lazım çünkü. Klipsin birini buradan atıyorum. Diğerini de bobinin alt kısmından atıyorum. Duruşu bu şekilde. Yukarıdan da göstereyim. Sonra bunu yukarı kadar çekiyorum. Bu şekildeyken telin montajını gerçekleştireceğim. Sonra bu parçayı öne doğru alıp şöyle arkaya yatırıyorum. Ve şurada ufak bir parçayı kesmem lazım. Herhangi bir zararı olmaz, merak etmeyin. Yan keskiyle şöyle yarıya kadar sokup kesip bir çektim mi geliyor. Bakın telin üstünde boşluk yarattım. Oraya bizim kendi telimizi takacağız ve cırt kelepçeyle sabitleyeceğiz. Telin halkasını buradan geçirip Şu şekilde durmasını sağlıyorum. Dış kılıfı da buraya sıfırlıyorum. Bakın siyah parçayı şöyle şuraya sıfırlıyorum ve cırtlarla sabitliyorum. Gördüğünüz gibi sabitlemeyi yaptım. Halkayı oraya geçirdim. Şimdi bunu çektikçe bu açılacak. Böyle çalıştığından emin olun. Daha sonra buradaki sıkma vidayı gevşetin ve buranın içinden geçirin. Şimdi bunu hafif hafif böyle çekiyorum. Boşluğunu alıyorum. Çekerken buranın, şuranın geri gelmemesi lazım. O zaman çok sıkı olmuş. Bakın şu an geri geliyor. Geri geliyor. Gelmeyecek. Şöyle tam sıkıyken civatayı sıkıyorum. Boşluğunu aldıktan sonra alt kısmı karga burunla tutuyorum. Tam sıkmanın gerçekleşmesi için. Evet. Bakın. Bunun en yüksek pozisyonda olduğuna dikkat ediyoruz. Bunu sıkıyoruz. Şu anda mekanizmayı da şöyle kontrol ediyorum. Eğer sıkı olursa biraz salıp gevşetirsiniz. Bunu yerine yerleştirebilirim. Burada lastikleri var. Şöyle bir kısa deneme yapalım. Kontağımızı tak. Evet, açar açmaz mavi ışığımız yanıyor. Bir kere bas çek yapıyoruz hızlı bir şekilde. Bagajımız açıldı. Bunun kilitli olduğundan ve çektiğimde gelmediğinden emin olduktan sonra bagaj açmayla işim bitti. Diğer işleme geçebilirim. Evet, böyle üç kabloluysa genellikle sarı boş kaldığında kırmızı ve siyah bizi e, sis farını beyaz yakmamızı sağlar. Ben beyaz istiyorum. Eğer sarı isteseydim kırmızı boş kalacaktı. Sarıyı artı yapacaktım. Şimdi beyaz istediğim için kırmızıyı kırmızıya, siyahı siyaha paralel bağlıyorum. Orijinal sis setten gelen sis farı çıkışı. Şöyle bunu da çıkarabilirsiniz. Bakın bu da contalıdır. Bunu açıkta rahatça bağlıyorum. Yine siyah siyaha.
Burada çok fazla elektrik tüketen sis farlarını tercih etmemelisiniz. Ben bunların hepsini hesaplayıp uygun olan sis farlarını bağlıyorum zaten. Bunun ne kadar akım çektiğini de hesaplamıştım ve videoya çekmiştim. Evet, burayı güzelce bantlıyorum. Hazır. Bakın bağlantıyı yaptım. Soketimi taktım. Az önce şuradan gevşettiğim, yukarı doğru ittirdiğim şu malzemeyi, arkası da böyle geçme zaten. Tekrar yerine takıyorum. Ses yapmasın, takır tukur yapmasın bakın. Bu fazlalık kabloları da şöyle birleştirip bir cırt kelepçe yapabilirim. Böyle de bırakabilirim. Size kalmış. Bakın şimdi bu marin tuşlarımızı sabitledikten sonra şöyle varsayıyorum. Kablo böyle geliyor. Burada Honda'nın kendi klipsi var. Onu açıp arasından geçirip tekrar taktığımda şöyle orijinal şekilde duruyor. Buradan boşluğunu alarak sabitleyip bakın çok fazla sıkı değil. Hafif görünüyor mu? Hafif direksiyonu da çevirdiğimde ezmeyecek gibi. Sağ sol yapın. Bakın ne kadar gerildi. Onu hesaplayın. Bu şekilde. Şurada bir tane demir var. Şu parmağımın ucunda. Şurada. Oraya cırt kelepçe. Evet, kablonun gelip de oradaki delikten şurada cırt yapıyoruz. Çok basit. Buradan karşıya geçtikten sonra da burada bir delik var. Yine oraya bir tane cırt attım. Bu. Sonra oradan beraber geldiler ve birbirine tekrar kelepçe attım. Bitti. Bu kadar. Anahtarımızı takalım. Bunu birazdan silikon yapacağız. Bu bagaj açmayı zaten bunu denemiştik. Sis farı bak açtığım zaman ışığı da yanıyor. Burada ikonum da aktif oluyor. Bu kadar basit.
Eğer iki bin yirmi bir ve yirmi beş arası bir Honda N C yedi yüz elli X'e sahipseniz kesinlikle sis farı ve diğer aksesuarlar için tesisatınızı kesip biçtirmeyin arkadaşlar. Motorun orijinalliğini bozdurmayın. Burada yapmanız gereken doğru uygulama şudur. Motorun Honda mühendislerinin bırakmış olduğu orijinal aksesuar soketi mevcuttur. Burada bakın biz tesisat yaptık, hatta bizim tak çalıştır tesisatımız buradan çalışmaktadır. Hepsi böyle soketlidir. Ee, şöyle dışarıda simüle etmem gerekirse tesisatımız bu. Bakın şimdi. Bu motor tarafı, bu da bizim Honda'nın orijinal soketi. Tık diye geçer ve bağlantı güvenlidir. Aynı zamanda orijinal soket kullandığımız için sis farı ikonumuz da burada aktif olur. Bakın ikon da aktif. Ee, motorun ekstradan e, bir şeyini kesip biçmenize gerek yok. Bakın biz böyle marinli tuşlar kullanıyoruz. Fardan da elektrik almak doğru değil. Far beynini yakarsınız ve bayağı bir pahalı bir parça. O nedenle orijinal soketten ve sistemin kaldırabileceği kadar yük çekin. Mesela bu sisleri ben hesapladım. Çektiği akımı ölçtüm. Ona göre bağladım. Buraya kafanıza göre çok güçlü, e, ultra yüksek power ledler bağlamamalısınız. Tesisatı ısıtır. Dokunduğunuz zaman kablolar sıcak olur zaten. on ampere kadar izin var ama ben burada beş altıya kadar uygun görüyorum. Daha yükseğini bağlamanız uygun değil. Bizim bağladığımız sistem bagaj açma, U S B, U S B'ye de telefon şarjı bağlıyken, sis farları bağlıyken, bazen de dört tane sis farı bağlıyken, tabi hesaplarını yapıyorum, kaldırıyor. Herhangi bir sorun yok. Bunlardan size bahsetmek istedim. Orijinal kablolu soketli sistem varken gidip de sigortadan buralardan motoru söktürüp, ee, mevcut tesisatı kestirip biçtirmeyin arkadaşlar. Sokete ulaşmak için bu kaportayı nasıl sökeriz, ne yaparız diye düşünecek olursanız ee, boşuna bunu kafaya takmayın. Çünkü çok pratik bir yöntem var ve size bunu kanalımdaki videolarda anlattım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Evet, ısıttım şimdi. Sıcak silikon en zararsızı ve hızlı kuruyanı. Şuraya biraz sıkmam yeterli olacak. Siyah olursa da güzel olur. Taşarsa falan görünmez. Bu şekilde sabit tutuyorum ve kurumasını bekliyorum. iki dakika içerisinde işlem tamam olacak.
Evet. Bagaj açma, sis farı açma baş parmağımla yapabiliyorum. Bir çalıştıralım bakalım. Bagaj açmamız, sis farı açmamız. Duvardan da görüyorsunuz. İkonumuz da aktif. Hayırlı uğurlu olsun. Gelin motoru birlikte toplayalım. Turuncu ve gri soketimiz var. Bunlar klipslidir. Bu şekilde tık diye yerine oturur. Yalıtımını da böyle dışına çekin. Daha sonra buradaki tırnak oraya yerine, şuraya yani. Yukarıdaki tırnaklar aynı şekilde bunun altına. Şurada burunda bir tırnak var. Bunları böyle kırmadan, dökmeden güzel güzel yerleştirin. Şu şunun içine, buradaki lastiğin içine şu pim. Aşağıdakini takmak için bunu arkadan tutun. Öyle ittirin, yoksa geçmiyor. Evet, geçti. Yani çizginin açıklığı yok, oradan anlarsınız. Bunu taktıktan, buraya geçirdikten sonra burada kafadan emin olun, burayı yanlış yaparsanız tekrar en başa dönmeniz gerekecek çünkü. Evet. Şuradaki vidayı şuradaki vidayı ilk başta takın. Bir yandan ittirip böyle bir yandan sıkarsanız daha iyi tutacak. Buralar beş alyan. Bu şekilde. Yine kafanın içerisinde şurada derin delikte bir tane beş alyan. Şuraya bir tane klips. Klipsi nasıl yapıyorduk? Sökence, sökünce böyle uzamıştı. İçeri ittiriyorum. Kafa çıkıyor.
Yerine yerleştiriyorum ve bir tane bastırıyorum. İşte bu kadar. Sinyalin altında da bir tane var. Onu da sıkıyorum. Evet. Kafa tamam. Şimdi üstündeki parçaları takalım. Evet, geldik şu parçaya. Bu parçayı şu şekilde tutup buradaki tırnaklarını yerine önden arkaya doğru kırmadan, bakın yerleri var, geçirin. Ve şurada bir dil var. O da oradaki contaya geçecek. Evet. Buraya da bir tane klips. Bakın çizgideki boşluğu takip edin. Tam olarak oturduğundan emin olun. Ve gelelim bu parçaya. Şöyle sokuyoruz koruma demirinden. Önce alttaki tırnağı geçirmeye çalışıyorum. O geçtikten sonra üst kısımda bulunan, şurada bulunan tırnağı şunu geçireceğim. Ve geriye doğru çektiğimde bakın geçti. Zaten civatanın yerine denk gelmiş olması lazım. Bu tarafa parlak olanı takıyorduk. Evet, bu da tamam. Geldik şuradaki parçaya. Hemen koyduktan sonra buranın kenarlarına bastırıyorum. Şuranın kenarı oturdu. Dört tane alyan vidam var burada. Bunların hepsi aynı değil. Şu şapkanın altı uzun olan ortaya, yüksek olan, diğer yüksek olan, kısa olanlar da yan tarafa.
Neredeyse bitti. Klipslerim var. Klipslerimden de uzun olanlar, uzun olanlar kenarlara, kısa olanlar ortalara. Arkadaşlar işlemler aslında bu kadar basit. Çok fazla korkacağınız bir şey yok. Size hepsini detaylı olarak anlattım. Şimdi bakalım nasıl olmuş. U S B'yi de görelim. Kontağı kapattığımda onun da ışığı sönecek. Aynı zamanda kontağı kapattığımda bagajımızda düğmeyle açılmayacak. Ve anahtarla tekrar manuel olarak kullanmaya devam edebileceğim. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Honda ile kalın.